Arkadaşlar birlikte
Rise of Empires sandık açılımı.
var.
Hadi bakalım. Fatih Sultan Mehmet ya da şey gelsin.
Bakın. Aha.
Julius Caesar gelsin. İkisinden biri gelsin. Bakalım hele kim gelecek.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hepsini açınca acaba nasıl oluyor?
Hepsini açınca direkt ödülleri veriyor. Böyle daha iyi. Görüyorsun tek tek. Hepsini aç yapayım istiyorsan bunu da gör.
Yok yok.
Gümüş sandık. Tamam, geliyorum. Lider bekle beni, geleceğim birazdan. Tamam, saldırı var şimdi. Birlik saldırı. Sunak alacağız.
Yok.
Bakalım hele. Onu, o gelene kadar şunları açalım. İki dakika. Oo güzel. Üç tane birden. Tomoe Gozen. Garius Marius. <laughs> Gaius Marius. O yeni aldığımız komutan. Hadi. Buradan şehir muhafızı işime yaramaz. O hızlandırıcılar işime yarar. Onlar çok önemli. Binaları hızlandırmak için.
Acaba biz anlarız ki nasıl oldu. Mesela ilk yerde ilk açtığımız, ikinci yerde ikinci açtığımız.
Bakalım.
Yerde üçüncü.
Hızlandırmacı güzel. Az geldi. Güzel. Bakalım. Ha, gelmedi. Hadi. Oo, otuz dakikayı. beş burada bitmiş. Hayır. Tamam şimdi. Şimdi büyük sandık, büyük sandık, altın sandık. Uf güzel. Bir tane güçlendirme, yetenek güçlendirici geldi. Oo, Elsit geldi iki tane, iyi. Hadi Elsit gelsin de. Oba!
Abi
Destansı Herman. Dead Booker'ın kurtarıcısı.
bu bizde var mı?
O yok olsa şey olurdu. on yazardı. Alman.
<laughs> Bu desteksin.
Milattan sonra dokuzuncu yüzyılda yaşamış.
İyidir, iyidir.
Herman. Hem bize Fatih Sultan Mehmet'e de şey gelse, Kaokoa gelse, Cao Cao. Hadi, abi var zaten. Cao Cao gelse. Oo güzel. Paligus, Paligus da aldık. O da şimdi açacağız onu. Hadi. Hadi Julius Caesar. Fatih Sultan Mehmet. Cao Cao için. Aha geldi. Oba! Fatih Sultan Mehmet işte budur. İstanbul'un Fatihi. İşte aradığımız aradığımız reis. İmparatorluğumuzun kurtarıcısı geldi. İmparatorluğumuz artık daha güçlü.
Tabii efsanevi verecek.
Ne, ne sandınız? Konstantinopolis'i işgal eden adam o. Padişah. Tomoe Gozen vardı zaten bu. Güzel. Beklediğimiz insan geldi. Hadi. Bir de Julius Caesar ya da Cao Cao ver. Tam olsun. Oo, Fatih Sultan Mehmet'in şeyini verdi iki tane. Güzel.
Abi bu bu altın kutulardan şanslıyız.
Becisi. Evet. Paligus. Bu da yoktu. Güzel. Bir tane daha geldi.
Abi altın kutulardan biz çok şanslıyız.
Aa, bu varmış. Bir an gaza geldim. Dedim Julius Caesar mı?
Ben
O da Romalı ya.
Gelmedi olsun ama. Beklediğimiz adam geldi. Adam ki geldi.
Evet. Evet adam.
Fatih Sultan Mehmet geldi. Onu alalım.
Bu ne?
Onu şey onu alacağız şimdi. Kara, kahramanları güçlendirmek için paket. Komutanımızı alalım şimdi. Hop, Charles Martel. Gel koçum, aramıza katıl. Oo, bu efsanevi de gelmiş ha. Bunu görmedim. Franklin Dükü ve Prensi Saray Başkanı olarak. Bank Fransalı. yedi yüz on sekizinci kadar. Hmm, eski zamanlar. Sen kimsin? Oo!
Bu.
Güzel, bir tane daha destansıdır bu. Evet, nasıl bildim? Bu da iyi. Roma İmparatorluğu. Nerede bizim Fatih Sultan? İstanbul'un Fatihi nerede? İstanbul'un Fatihi. İstanbul'un Fatih'ini gösterin bana. İstanbul'un Fatihi. Onu bulmam lazım bak.
Buldum ben.
Neredeymiş? İşte İstanbul'un Fatihi.
Hı. Oo.
Oyundaki komutan gücü en yüksek şey imparator bak.
Ya bak abi.
Çağço dört bin dört bak. dört bin yedi yüz olan başka var mı bakalım?
Abi bir şey diyeyim. Bu oyunu yapın.
Bir de Julius Caesar.
Bu ne?
Oyundaki karakter Çinler yaptığı olduğu için oyundaki Cao Cao imparator bu gözüküyor. İşte bu kadardı. Çok iyi, Fatih Sultan Mehmet geldi.
Ne?
Bir dahakine de Cao Cao'yu çıkarmaya çalışacağız.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın.